Bugün 22 Mart Dünya Su Günü. Biz de Hayvanat Bahçesi olarak bu günü kutluyoruz. Bu hafta 450 kadar öğrencimiz buraya gelecek. Suyun öneminden bahsettik. Suyun korunması ile ilgili öğrendiklerini uyarmalarını istiyoruz.
Su çok önemli. Bu olmadan biz yaşayamayız. Kuraklık falan başlar. Mesela dişlerimizi fırçaladığımızda tam da fırçalarken suyu kapatmalıyız.
Su bizim hayat kaynağıdır. Susuz hayat kuramayız.
Suyun değerini öğrendik. Suyun ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Hayatımız için çok değerli bir şey su ve tasarruf etmeliyiz.
Neredeyse her yerde kullanıyoruz. Suyun değerini bilmeliyiz. Suyu korumak için ellerimizi sabunlarken suyu kapatmalıyız. Dişlerimizi fırçalarken kapatmalıyız.
Suyu tasarruflu kullanmamız lazım. Bu çok önemli. Bir iklim değişikliği diye bir olay var dünyanın karşısında. Bu olaya göre doğru adımlar atılması lazım. Suyu tasarruflu kullanmamız lazım.